Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Primal Pursuit'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Evet, 3000 kemiklik göreve devam ediyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin, 3000 kemiklik görevden sonra hemen şey videosu gelecek. BeamNG Drive videosu. Merak etmeyin. Ama siz de bakın arkadaşlar. Biliyorum haklısınız yani. Ama arkadaşlar bakın size dedim ya 20 abonede canlı yayın gelecek. Ha, canlı yayın beklediğinizin farkındayım ama bakın ben bu videolara çok emek veriyorum yani sizin de abone olmanız lazım tabii, bazı kişiler de dahil. Abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz yani. Ben size demiyorum ısrarla like atın ama yani en azından bir destek yani. Tamam, boş ver, tamam. Ha, destek de yapın yani. Destek ol. Aslında destek de oluyorsunuz yani. Tabii yeni bir kanal, daha edit falan daha yapmamız lazım ama yani yapacağız, merak etmeyin yani edit programı yaparak başlayabiliriz ama daha şu an çok küçük kanal yani en az 20 abone oluşması lazım ki edit programı yapayım. Ha, tamam dersiniz ya. Dinozor öldü mü? Güzel. Bir dakika. Oha! Oha oha oha, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika, ben orada bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm. Neye kıskanıyorsun abi? Ne kıskanıyorum? Sıkıntı yok. Başka ne satın aldım? Arkadaşlar şimdi bakın. Çeraton ay da korkunç ya. Vallahi. Çerez. Dino mu daha fazla? Dino 125. Oo, bu daha fazla hasar veriyor ama. Hani ben de 200. 1800. Spino. Bronto. Oo, 3800 full. Full de. Hadi sen gel. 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 Gelin abicim, gelin ya. Benim arabamdan ne istiyorsunuz? Ya ben de aha bak aferin. Gel bak çok uslu biri yani, gel. Neyse boş ver. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Kıskanıyorum. Sıkıntı yok. Başka ne satın aldın? No. Gitmiş. Ha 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 şey. Ha abi çocuklarla şey yapmayın. Oğlum bu şey Melek T-Rex. Melek T-Rex bu. Ha Melek sen niye bizi öldürüyorsun? Ayıp olmuyor mu? Değil mi?
Ya yeter ki de bir cover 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 cover. Yeter. Lan bu telefon benim. Hayır ya, adam dinozor takipleyiciyi aldı kaçtı. Arkadaşlar ilk işimiz o dinozor takipleyiciyi almak. Ha tamam, bu adam mı almış? Tamam. Abi bana verseydin, bana lazım. Şoför kim pardon? Allah'ım ya Rabbim ya. Şurada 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 koş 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 koş. Al dinozor takipleyiciyi al. He, bir şey yok ki, bir şey yok ki. He. Al tamam. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Sık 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 sık. Sık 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 sık. Olmadı mı? Hayır, yapma yapma yapma, gelme gelme gelme. Gelme abi, büyüksün abi. Neredesin? Dilo Bey, Dino Bey. Oh, dinozor öldü. <laughs> Öğren de gel, öğren de gel. Öyle demeyelim ya. Anne yine bir seviyeyim. Heh tamam. Bra. 936 mı? Hangi bir dakika, şu adam 36 seviye. İyi, kötü değil yani. Abi orman çıkacak. Orman, orman. Orman. Abi oğlum sen eski haritayı meydan mı okuyorsun sen? Oğlum eski haritayı, hayır eski harita çıkacak. Ya oğlum cover ne cover abi, eski haritayı hatırlamıyor musunuz? Aynen eski haritayı seçin. Abicim ne cover'mış arkadaş? Eski harita. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne cover cover. Bunu seçin. Değil mi? Yani. Dakika süremiz. Oo daha 10 dakika var. Ne bura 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 bura. Oo bir dakika. Bizim istatistiklerimiz. En ünlü kazıcı. 100 tane sıralama varmış. Hatırladın mı? Hatırladınız mı arkadaşlar? Adam bak. Adamın aa, çifte sorun değil. Abi normal Raptor mı? Aferin bak. Ah, mis gibi T-Rex. Bir şey söyleyeceğim. Biz neden Raptor'dan hep korkuyoruz ki abicim? Biz 50 seviye değil miyiz?
Mesela arkadaşlar bakın. Oyunda çok saçma bir şey var. Bak burası atölye değil mi? Heh. Atölye için atölye. Oo, burada iki tane. He, tam toolkit sandım. Bakın arkadaşlar burada iki tane. Bakın buraya normalde girememesi lazım değil mi? Peki. Buraya neden Raptor girebiliyor? Bakın buraya normalde dinozor girmesi yasak. Atölyeyi yok etmesi lazım. Ekstra sağlık. Şimdi arkadaşlar gelin ormana gidelim. Tamam arkadaşlar şimdi çok dikkatli bir şekilde bas bas bas. Abi ya heyecan yaptık. Buradan ben. Abi gelmiyor ki, nereden ne? Aa, dinozor yakınlarda mı acaba? Bilmiyorum. Al. Almıyor. Tamam alma, ne yapayım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar. Yapma. Bruh, T-Rex orada kalmış. <laughs> Ata, abim büyüksün. Abim büyüksün abim. Abim şaka yaptım. Şaka şaka. Ya şaka ya şaka. Şaka. Şaka yaptım. Enayi orada mı kalmıştı? <laughs> Ne oldu? Gelemiyor mu? Orada mı kaldın? Ama adamı öyle demeyelim ya. Yazık. Oh. Bus. Bus geliyor. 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 Abi büyüksün abi. En büyük sensin. Ben sana şaka yaptım. Gelme. Gelme. Aa, gelme. Gelme. Geliyor mu? Benzin bitti oğlum. Oğlum benzin bitti. Strese girdim. Ne yapıyorsun? Tamam full abicim. Oyunda bir tek biz mi kaldık? Oğlum oyunda bir sürü kişi var. Niye sadece beni öldürüyorsun? Hay. Hay vallahi delireceğim ya. Oh. Arabayı şey mi yapsak acaba? Toolkit. Arabamın canı kaçtı ki. Dinozor Turka. Ha, bu balkon değil mi balkon? Ana. Arabadan niye attı? Herhalde ne için? Şey. Ne herhalde abi ya. Arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şuraya park edelim. Ha, park ettik buraya. Bak şimdi. İşte bak pusuyu. Ya buraya eskiden girebiliyorduk ya eski haritada. Abicim kaçma bak. Bak orada da yok. Orada yok. Orada olsa biz de görürüz. Hadi gel. Dinozor bulmaya gidiyoruz. Ay.
Adam herhalde interneti yok. Orman iniş alanı basın. Hemen tahliye etmemiz lazım. Aa, adamın benzinleri bitti. Kurtarsak mı? Kurtarsak mı ya? Oğlum ben valla benzin. Benzin bitti. Dinozor kayboldu. Ulan bir kemik bile veremediniz. Bu çıksın. Eskiden arkadaşlar hep cover. Oo, kapa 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 kapa. Boş ver. Chat'te iyi şeyler yazmıyorlar arkadaşlar. Bakalım. 10 dakika mı? Yapma yapma, hayır. Ya lan yine 312 gelsem ya fazla varsa. Arkadaşlar %10 şansımız var. Ayva yedik ya. Ayva yedik. Kodu kullanma. Kodu kullan. Yok. Kodu kullan. 40 tıklama diyor. Aa, 40. Ha, 40. Nerede ha? Heh. Kod yanlış. Hayır. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Ama yapma yeter artık. Ne çifte sorun? Ne, nerede çifte sorun? Lan bir de kavuk. Yeter. İnşallah ben seçilmem. Amin, amin, amin. Ben seçilmeyeceğim. Biliyorum. Ben seçilmeyeceğim. Ben seçileceğim demem gerekiyormuş. Son saniye. Abi şu 95 de <laughs> adı lazım. Adı lazım. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Ama 5 seviye. Ama ya nasıl öyle 55 ya, ben bunları nasıl öldüreceğim ya, ben bir de kavun arasında dinozor olmaktan nefret ediyorum. Adam var çünkü oraya çıkıyor, sıkıyor abicim, sıkıyor. Bak oyunda bilmem kaç tane kişi var, 2 tane dinozor. Bu adam da 5 seviye. Abicim orman çıksa daha kolaydı. Bir de 2 tane 4'e sorun artık. Evet ilk belki de adamın da dilosu yok, imkansız. Adamın anca T-Rex'i vardır. Yani. <laughs> Aa, burada kaldım. Nereden çıksak şöyle yapalım. Tipe bak. Pıtı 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 pıtı. Neyse ki arkadaşlar oyunda iyi proyuz. Oo, oyunda çok kişi de yok gibi duruyor. Aha. Koka yapsak mı koku şeyini? Yok, gerek yok ya, bir dakika. Abicim oradan geçmek yasaktı ya. Abicim ya. Yasak oradan geçmek. Şimdi ay abim ben şaka yaptım. Şaka şaka. Şaka. Gördün mü? Şaka yaptım. Abi, abim büyüksün. Abim büyüksün. Abim büyüksün. En büyük sensin. Senden başka büyük yok. Ya abi T-Rex ne yapıyorsun sen ya? Ben burada ölüyorum. Adam ne yapıyor?
Lan gel. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Oğlum adamın. Aha. Lan T-Rex ne yapıyorsun oğlum? Sene oğlum canım çok az. Abi senin ben. Tipe bak ya. Iy. Aa, öldürdün ne şimdi ne becerdin? Arkadaşlar şu parkur hani yapamamıştık ya, onu yapalım. Aslında bilerek öldüm ha, çaktırmayın. <laughs> Ben çok proyum normalde. Şimdi hop. Abi T-Rex zaten ne yapabilir ki yani? Ne parkur yapıyorum, ayıp oluyor. Neyse arkadaşlar bakalım. Videomuzun süresine 13 dakika. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bugün 3000 kemiklik görevi yapmaya çalıştık. Yani sadece son 5 tur kalmış. Yani elimden gelen bir şey yok. Çünkü videomuzun süresi çok az kalmış. Hani 2 dakika falan var. Yani bakalım isterseniz bir 15 dakika falan bakalım. 15 dakika ama yetmez ki. Neyse arkadaşlar bakın. Şimdi şu arabaya bakalım ha. Bak şu araba ha. Şimdi arkadaşlar neyse arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Lütfen abone olmayı, like atmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşürüz.